Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere MasterChef'te gördüğümüz sarımsaklı pilavın tarifini paylaşacağız. Hemen tarifimize geçelim. üç su bardağı tavuk suyumuzu tenceremize ilave edelim. Tavuk suyumuz kaynarken o sırada yirmi adet sarımsağımızı bu şekilde ikiye bölelim. Sarımsaklarımızı tavuk suyumuza ilave edelim. Birazcık kaynaması için kapağını kapatalım. Evet, biraz kaynadıktan sonra iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave edelim. bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. Yine bir tatlı kaşığı karabiber ilave edelim. Bu arada iki su bardağı pirincimizi sıcak suda yaklaşık on dakika boyunca bekletmemiz gerekiyor. Bu sırada dört yemek kaşığı tereyağını bir tavaya alalım. Yağımız iyice kızdıktan sonra tenceremize ilave ediyoruz. Yağımızı ilave ettikten sonra ardından pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Pilavımızı kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte yaklaşık on beş dakika boyunca pişiriyoruz. Evet, pilavımız pişti. Şimdi yirmi dakika boyunca dinlendireceğiz. Evet, dinlendirdik pilavımızı. Şimdi biz de tabanına bakalım, yağı var mı? Evet, gayet güzel bir şekilde yağı var. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.